Oyuncular hepinize arkadaşlar, ben Yusuf bugün Minecraft'ta tüm dünya TNT olursa ne olur onu çekeceğim. Hemen göstereyim. İşte kodu, yani buralara geliyorsunuz. Burada çimen falan oluyor. Hazır ayarlara gidip şöyle göstereyim en baştan. Buradan yeniden oluştura girin. Daha fazla dünya seçeneği. Burada dümdüz olmayabilir. Buradan dümdüz yapın. Ve kişileştire bastığınızda burada çimen oluyor. Buradan hazır ayarlara basın. Çimeni seçin. Ve buraya 4 silelim. Bunun yerine TNT yapalım. Gördüğünüz gibi TNT oluyor. Bunları kaldırıyorsunuz. Sonra tamama basıyorsunuz. Yeni dünya yap diyorsunuz. Ve oluşturuyor. Biraz fazla sürüyor biliyor. Gördüğünüz gibi her taraf TNT. Yani 32 çank aldım da kasabiliyor yani video olduğu için. Her taraf TNT. Düşünün bunu nasıl patlatacaksak artık çileşebilir. Neyse, siz de öğrenmiş olduğunuz bir videonun da sonuna geldik. 15 like'la yeni bir video gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.